Az önce birden videoya başladıktan sonra konuşmayı unuttuğumu fark ettim. Bugün şöyle bir hançere başlıyorum. Çizim gayet baştan savma ama zaten zımpara makinesine geçtiğimiz zaman toparlayacağım. Burada mesela başlangıcının ölçüsüyle ucunun ölçüsü arasındaki farkı belirlemek ve bunu güzel bir şekilde gayet smooth incelterek gitmek. En sonunda da point'i saplamak için olan bir uç elde etmek. Aslında bu projede tarihi olarak çok uygun, tarihi hançer olarak çalışmayı düşünmüyorum. Birazcık kafama göre takılacağım, birazcık tarihte uygulanmayan şekilde bir şeyler yapmaya deneyeceğim. Çünkü aklıma bir şey geldi. Ben genelde tasarlarken böyle yapıyorum bu arada. Önce bıçak kısmını çiziyorum. Ondan daha sonra hatta çok nadir guard dediğimiz kısımla pommel dediğimiz kısmı çiziyorum. Bu projede de farklı şeyler deneyeceğiz. Şimdi ben çizimimi yaptım. Garanti olsun diye kağıdı yapıştırdıktan sonra etrafından kalemle de çizdim. Bunu keselim. Kestikten sonra da başlayalım. Evet, demir profilden bıçağımızın kaba şeklini kestik. Kaba şeklini kestik çünkü zor bir tasarım bu. Yani zor bir tasarımdan kastım bayağı ince giden bir bıçak. Çelik bin altmış bu arada. Yani neden bin altmış derseniz ucuz diye bin altmış. Zaten küçük kalan bir ekstra parçadan, hurdadan yapıyorum şu an bu hançeri. O yüzden şuraları mesela kesmesi zor olduğu için ve zımpara makinesinde al, alırkenki yüzey oranını azaltmak istediğim için daha teknik olarak daha az madde aslında zımpara daha uzun ömürlü olsun diye. Çünkü kesme taşına her ne kadar son zamanlarda fiyatı çok artsa da zımpara hala dolarla satılıyor, can sıkıcı. Böyle çentikler attım. Birazcık daha incelecek gibi tahminimizden bu çizdiğim çizgilere göre. Şimdi birazdan zımpara odasında görüşürüz. Bıçağın son profil düzenlemesini yapalım.
Şeylerle bıçağımızın zımpara makinesinden çıkmış hali bu. Küçük simetrik hataları var. Bakın şurayı daha çok yuvarlayacağız. Ya da <clears throat> şöyle de göstereyim size. Gerçi bu şey olduğu için, GoPro'msu bir kamera olduğu için ne kadar size yansır düzlüğü ya da hatalarının olduğu yer mesela hala sağ taraftan almamız gereken küçük incelikler var. Ama onları mükemmel hale getire getire, yani şu anın işi değil o. Çünkü bıçağın genel profilini ve fazlalıklarını çıkarttık ve şimdi yapmamız gereken şey guard dediğimiz kısmı koymadan önce şuraları eşitlemek ve ondan sonra guardını yapacağımız parçaya karar vermek. Şuralarını eşitledikten sonra guardlık parçamızı seçeceğiz. Sonra guardımızı şuraya oturtacağız. Mükemmel bir şekilde, elimizden gelenin mükemmel şekilde. Önce sırasıyla kabzasını tamamladıktan sonra farklı şeyler düşünüyorum bunun kabzası için falan da. Kabzasını tamamladıktan sonra bıçağın ağzını açıp ısıl işleme geçeceğiz. Isıl işlemi ben şimdi yapmıyorum. Birazcık ağzını açtıktan sonra yapıyorum. Çünkü kalın çeliklerde de bu kadar ince ve dört milim kalınlığındaki bir çeliği de suya batırdığımızdan çarpılma ihtimali gayet fazla oluyor. O yüzden dediğim gibi sırasıyla şimdi şuraya eşitlemekten başlayalım. Küçük bir update yapıyorum. Buralara eşitleyeceğim. Buralara eşitlemeden önce guard'ın çeliğini karar verdim. Guardlar normalde demirden yapılır ama benim elimde demir yok. Bükülüp kırılsın, şey kırılmak yerine yamulsun diye. Şöyle bir on iki santimlik işaret koydum şuradan şuraya kadar. Bunu keseceğim. Bunu kestikten sonra şu kalınlığını buna eşitleyeceğim. Sonra ortasını deleceğiz. Bunu bunu aynı anda uğraşacağım ki ortaya çıkan elektriğini de aynı anda dengeleyerek birbirine oturtabileyim. Evet, parçamız burada. Şimdi bunu dikdörtgen haline getireceğiz. Şimdi hazır birazcık acele ediyorum. Yani bunu bunu aynı anda yapmak için, çünkü hava kararıyor. Böyle birkaç saatten sonra zımpara makinesi spiral falan çalıştırsam ayıp olur. Ee, çok mükemmel yapmadım. Anlayabileceğim şekilde yaptım sadece. Zaten sonunda elle düzelteceğiz. Bunu birazcık birkaç twist hareket de yapmayı düşünüyordum. Aslında bıçağı da düşünüyordum ama bıçağı düşünmekten vazgeçtim birden. <laughs> Fantezi hançerinden dönem hançerine de dönebiliriz. Bunun sebebini anlatırım ya da şimdiden anlatabilirim. Şöyle bir oran var arasında. Daha büyük olabilirdi ama ben böyle tercih ediyorum. Bunu çok da şey yok. Yani günün sonunda delik açmak kısa ve kamera koymaya ayarlamak için çok şey bir işlem olduğu için onu yapmayacağım. Şöyle işaretlerini koydum. üç milimlik bir metal ucu olan matkap parçacığıyla şu iki ucu gelecek şekilde açacağım. Çok ilkel bir sunu matkabım var. Aldığım en ucuz alet falan da atölyeyi toplarken.
<clears throat> Zaten özellikle ince deliyorum. üç milim, bir milim fark olan delikte deliyorum. Çünkü E ile toparlayacağız kalanını. E ile o fitting'e oturmasını yapacağız. Ee, Türk kılıçlarında balçağı oturturken garip macun gibi bir şey kullanıyorlardı. Böyle camdan çok az daha akışkan olan bir sıvı. Bu onun tamamen oturmasına ve sabit kalmasına sebep oluyordu ama bu Avrupa'yı işlerde, Avrupa tarzı işlerde her zaman fitting dediğimiz kılıçla gardın birbirine cuk diye oturması denilen olayla bunları birleştiriyorlardı. Biz de şimdi onu yapacağız. En kötü pimlerken sıkıştırarak toparlamak gibi şanslarımız da mümkün. Bu benim hep en stres olduğum işlemlerden bir tanesi çünkü matkabım gerçekten çok kötü. Ben de çok iyi bakmıyorum. Ama yine de yapmak zorundayız. Başka bir alternatifimiz yok şimdilik. Delikleri deldikten sonra görüşürüz. Delikler delindi. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu arayı temizleyeceğiz. Arayı temizlemek için şunu kullanacağız. Taşlama motoru ince bir uç. Çünkü eğer deliği kalınlaştırırsam o deldiğim ince deliğin hiçbir anlamı kalmaz. Benim ince ucum var mıydı onu hatırlamıyorum. En azından şuradan geçmesi lazım. Aynen şunu kullanabiliriz. Bakalım başka alternatifimiz var mı? O olmazsa bunu da kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Hatta bu daha güvenli. Bir de şu var. Kırık bir uç mu? Evet, bu kırık bir uç. Bunlardan gelmiş. Hiç olmadı, bunu da kullanabiliriz. Şunu kırık kullanacağım ya, en incesi o. Kırık bir uç, kırık uçları kullanmayın. Sağa sola sıçrayabilir. Evet, bu kadardı. Ee, aslında bunun için de yanlış aleti kullanıyorum. Bu taşlama motoru çok kaba bir alet. Ee, ben sürekli Dremel kullanıyordum ama Dremel Hobby serisi aslında ve çeliğe falan uğra e, şey yaptığın zaman, kullandığın zaman bozulup bozulup duruyor. En son hatta bir gün servise götürdüm. Servise götürdüm, tamir oldu dediler. Aldım, eve geldim. Bir saat içerisinde tekrar bozuldu. Ondan sonra küfür edip bunu aldım. Normalde freze kullanmam gerekiyor. Ya da daha güçlü havalı cihazlar kullanılıyor genelde, kompresörle çalışan. Ama bütçeler, bütçelerimiz. Neyse, uzun lafın kısası bu saatten sonra şimdi en azından şu seviyede yapmamız gereken iş şunu şuraya oturtmak olacak. Bunun için de ince hesap yapacağız. Yani ince hesap dediğim ince ince teker teker adım adım ilerlememiz gerekiyor. Çünkü e, bu buraya oturduğu zaman bunun sallanmasını istemiyoruz. Cuk diye sabit bir şekilde oturmasını istiyoruz. Ortasını deldim. İşaretlerde kamerada gözükmese de benim için belli belirsiz gözüküyor. Küçük ellerimiz de burada. Küçük ellerimizi kullanarak Bu deliği genişleteceğiz. Hepsini kullanmayacağım, görün diye bir gösterip çıkartıyorum. Karaköy'de random bir dükkandan aldığım set bayağı ucuzdu. Ama işimi de görüyor küçük şeyler için. Ben sizi tekrar sıkmamak için timelapse alıyorum. Çünkü yine bir süre sürecek. Şu giriyorsa tamamız bu arada. Aynen. Bir süre bunu yapmaya devam edeceğim. Ara ara yine yirmi yirmi beş dakikada bir konuşurum. Yalnız kalmayın, hem çok şey yapmasın diye. Bir de timelapse de benim işime geliyor. İstediğim müziği dinleyip istediğim belgeseli izleyebiliyorum. Aynı zamanda size video hazırlarken bir de çok gürültü de çıkarttığım olabiliyor. Bu yüzden şunu da çıkartalım. Bir de başlamadan önce küçük bir uyarı geçeceğim. Ne yapıyor bu adam falan demeyin diye. Şu kenarlarda zımparadan dolayı olan çentikler var. Bunlar alanı azaltacak. Şey yapmak için ikisiyle beraber uğraşacağım. Ve şu köşeleri de birazcık yuvarladığımı ve eğimli hale getirdiğimi görebilirsiniz. Yani sürekli şu ve şu arasında geçişler yaparak. Aa, ikisi de aynı uzunlukta. Acaba böyle bir geometri var mı? Var galiba. P'leri ve şunları kullanarak fitting'i başlayacağız. Biraz sürecek. Keyifli. Aslında şey gibi duruyor. Bu çok saçma hani. İnternette falan videolar izlediğiniz zaman gel döv, oturt, bitirt gibi. Bunları genelde çok fazla göstermiyorlar size ama bizim işimizin büyük bir kısmı, en azından ben hançer yaparken bıçağı harcadığım zamanın iki katından daha fazlasını sadece kabzasını harcıyorum. Bıçaktan kastım da hançerler falan yaparken. Tabii bıçaklar biraz daha kolay olabiliyor. Bizimkiler hançerlerin tarihte de ilk çıkışı gibi küçük kılıç yapmak gibi de düşünebilirsiniz. Tabii niçin kullandığına ve ne yaptığına göre tamamen fonksiyonları değişen şeyler. Neyse, çok boş yapmayayım. Timelapse'de görüşürüz. Bir saatten az bir süre geçti aslında. Bu kadar açıldı şu an deliğimiz. Şöyle bir saniye. Şuraya sabitleyeyim mi ya? Buraya kadar giriyor. Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken etken şu. Böyle şu yönlere bu hareket ediyor. Ama şöyle yaptığımız zaman, şu hareketi yaptığımız zaman hareket etmiyor. Bu demek ki aslında görebiliyoruz buradan o farkı. Şuralardaki boşluklar var. Hala şuradan şöyle açabiliriz bunu.
Ama onu düşünürken de aklıma şey geldi aslında. Yani ben bunu uzun zamandır E ile yapıyorum. Bazı yetenekli insanlarımız bunu elle de yapabiliyor. Yani elle yapabiliyor dediğim, benim matkap deliğini açtıktan sonraki araları boşalttığım gibi taşlama motoruyla da yapabiliyorlar. Ama işte e, bunun sebebi kaliteli mengeneleri olması yoksa alette çok yetenekli olmaları mı emin değilim. Yani yine de şey hiç hoş bir görüntü değil. Şunu şuraya getirdikten sonra ki buradaki boşlukları görmek çok da hoş bir şey değil. Oradaki boşlukları kapatmanın da bir yolu yok. Orada sıçıyorsun zaten olduğu zaman. O yüzden riske girmek istemiyorum. İşi biraz hızlandırabilirdik ama tatlı tatlı yapmaya da devam ediyoruz işte. Neyse, ben şimdi siz sıkılmayın diye hemen kamera açısını değiştiriyorum ve e, yapmaya devam ediyorum. Ben vazgeçtim. <laughs> Taşlama motoruyla devam edeceğim. Buraya ka- kadar olan kısmı çok kısa editlerim. Çünkü saat geç oluyor. Ben de bugün en azından bunu oturtmak istiyorum belki. En azından hem çok erken oturtursak iki yanını twistle büktükten sonra planlarıma geçebiliriz. Çünkü fırını eğer şimdi ısıtıp da twist, gerçi fırını ısıttıktan sonra da şeklini vermek gerekecek. Neyse, her türlü makinalanalım. Ah, saat on buçuk oldu. Taş motorunu tekrar çıkarttım çünkü yapmayın. Sadece bunlarla yapmak amelelik. Yani şey çok saçma. Eskiden mesela ben sadece E'lerle çok daha iyi çalışıyordum. Çok daha uzun süre çalışıyordum. Gerçi şimdi de öyle. Yalnız olduğum zaman kimse bölmediği için ya da dikkatimi dağıtacak bütün etkenleri yok ettikten sonra iyi çalışıyorum da kolaylık sağlayacak bir şey varken amelelik yapmak çok mantıklı değil. İki alet de karışık. Ha, bunu neden söylüyorum? Çünkü az önce eğerlemeye devam edeceğim dedim. Sonra ortaya bu alet çıktı falan. Hani onun için ikisini de genişlettim ama fitting'te aslında sorunlar da var. Bir cuklamıyor zaten çünkü alet kullandık. Ama onu yukarıdan sıkıştırarak gidebiliriz. Ama gayet de kötü de durmuyor. O kadar fazla göze çarpan saçma bir boşluk yok zaten. Sıkışacak bu da buradan. Yarın ne yapacağız? Saat on buçuk oldu. Yani atölyeden daha çıkmam ama kurgu murgu yaparım. Bu saatten sonra alet el çalıştırmak istemiyorum. Bayağı kaç saattir? Aynen on, on saattir değil ya. sekiz saattir falan çalışıyoruz yine de. Yani bu videonun da sonuna geldik. Vay, artık kafamda şey <laughs> toparlayabiliyorum. Bu videonun da sonuna geldiğimizin farkındayım ben de. Burada bitiririz bunu. Bir sonraki bölümde bu çocuğa devam edeceğiz. En azından başlangıcımızı söyleyeyim. Ee, şuralardan itibaren Bunları yukarıya ya da aşağıya doğru bilmiyorum şekline göre. Büktükten sonra hafif de yukarıya doğru döveceğiz. Çelik ısıtma var. Ondan sonra kabzanın ahşap kısmına geçeriz. Ahşap kısımları da ben genelde yine alet eksiğinden dolayı iki parçaya bölüyorum. Ondan da bahsederim. Ahşabını oturtacağız ki ahşapla çalışmak daha kolay. Ondan sonra bu bıçağın pamalında da topuzunda da şöyle ortaya da gösteren yuvarlak bir şey düşünüyorum. Sıkıştırabileceğimiz. Tabii alan kalırsa, çünkü elle tuttuktan sonra şuraya onu sığdırabilir miyiz, sığdırırsak çok küçük olur mu gibi şeyleri gözlemledikten sonra ona girişeceğiz. <clears throat> Zaten hepsini yaptıktan sonra da yarın bitmez. Isıl işlem falan yaparız. Belki ısıl işlemi daha gün yaparız bir dahaki atölyeye girişimde. Ben de bugün yirmi iki Eylül Perşembe, sivri git. Yani pazara kadar bitirmiş olurum umarım bunu. Bitirmek istiyorum. Çünkü okullar açılıyor ve hayatım bir bilinmezliğe gidiyor. Bilmiyorum ne yapacağım. Telefonun şarjı falan da az bu arada birazcık, o yüzden de video çekmeyi bırakıyorum. Yani evet, sorularınız olursa sormaktan çekinmeyin. Diğer şeyler için de videonun açıklamasından ya da kanaldan sosyal medya hesaplarına erişebilirsiniz. Devamını da görmek için takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi geceler.